İçten hem dıştan düşmanlar, ne yaparlarsa yapsınlar, birliğimizi bozamazlar. Biz Atatürk'te birleştik. Şu emperyalizme karşı, ölümle kalım savaşı, halkın halklara çağrısı, biz Atatürk'te birleştik. yetmiş beş milyonuyla kardeşiz Türk Kürt halkıyla, sağcısıyla solcusuyla biz Atatürk'te birleştik. Var olan bu cumhuriyet yaşayacak ilelebet, el ele verdi bu millet. Biz Atatürk'te birleştik. İlim bilim fen çağında, uygar çağdaşlık yolunda, dört ulusal bayramlarda biz Atatürk'te birleştik. Ne bir güç, ne bir kuvvet, ne ticaret, ne siyaset, dini bir bütün bu millet, biz Atatürk'te birleştik. Abazası, Çingenesi, Lazı, Çerkezi, Melezi, Kürdü, Sünnisi, Alevisi, biz Atatürk'te birleştik. Halk, laik demokraside, vatan millet sevgisinde, İsmail'in özde sözde, biz Atatürk'te birleştik. Bizi kimseler parçalayamaz, bölemez.